Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat Karagöz.
Ben Utku Nazlıcan.
Analiz yayınlarının sizler için hazırlamış olduğu yeni bir video ile karşınızdayız bugün.
Evet arkadaşlar, bugün daha önce de çektiğimiz videonun devamını çekeceğiz arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde enerji değişiminin ikinci kısmını bu videoda işleyeceğiz. Bu bölümde arkadaşlar oluşum entalpisinden bahsedeceğiz. Nedir hocam oluşum entalpisi?
Standart koşullarda bir bileşiğin elementlerinden meydana gelmesi sırasındaki ısı değişimine standart oluşum entalpisi diyoruz hocam.
Evet, bunu da arkadaşlar delta H F ile gösteriyoruz. Yani F burada oluşumu gösteriyor. H'ın zaten entalpi olduğunu daha önce söylemiştik. Delta değişim demek. Burada şu işaret çok çok önemli. Bu işareti görürse arkadaşlarımız bunun standart koşullar olduğunu, yani 25 santigrat derece ve 1 ATM'de gerçekleştiğini bilmeliler.
Şunu da öğrencilerimiz unutmasın. Geçmiş sınav sorularında eskiden OL olarak tanımlanıyordu. Şimdi F olarak tanımlanıyor bu.
Evet.
Delta H OL ifadesi de oluşum entalpisini belirten bir ifade. Bir de şunu hatırlatalım. Standart koşul aynı zamanda oda koşulu olarak da tanımlanan bir ifadeydi.
Evet, oda koşullarında da 25 santigrat derece ve 1 ATM diye geçiyor.
Evet hocam.
Tabii arkadaşlar bir de bilmemiz gereken bir şey, bir maddenin 1 molünün entalpi değişimine molar entalpi değişimi denir. Molar entalpi değişimi madde miktarına bağlı değil. Bunu geçen videomuzda Ferhat hocamız bahsetmişti.
Evet, çünkü 1 mol için geçerliydi. Biz demiştik ki bir kişinin yiyebileceği yemek miktarı sabitti. Bunu entalpi etki eden faktörler kısmında belirtmiştik hocam.
Evet, yani entalpi değişimi madde miktarıyla doğru orantılıdır ama molar entalpi değişimine bağlı değildir diyebiliriz. Arkadaşlar entalpi çeşitleriyle ilgili bir örneğimiz var. Aşağıdaki tepkimelerin entalpi türlerini belirleyiniz demiş. Şimdi ilk tepkimemize baktığımız zaman karbonla oksijen tepkimesinden karbondioksit gazı çıkmış. Buradaki ısı değişimi tepkimenin entalpi değişimiydi. Zaten hatırlarsınız diğer videomuzdan. Tabii bu entalpi değişimi hem karbondioksit gazının oluştuğu için oluşum entalpisine hem de karbon yandığı için karbonun yanma entalpisine eşittir. İkinci tepkimemizde de potasyum hidroksitle nitrik asitin tepkimesi, yani bir asit baz tepkimesi söz konusu. Yine açığa çıkan ısı tepkimenin entalpi değişimine eşittir. Tabi tepkime nötrleşme tepkimesi olduğu için buradaki entalpi değişimi hem potasyum hidroksitin nötrleşme entalpisine hem de nitrik asitin nötrleşme entalpisinin değerine eşittir. Bir başka tepkimede de şekerin suda çözülme tepkimesi. Tabii katıların suda çözülmesi endotermiktir biliyorsunuz.
Buradaki ısı değişimi tepkimenin entalpi değişimidir. Aynı zamanda şekerin sudaki çözülme entalpisini verir.
Aynı zamanda entalpi türleri dediğimizde öğrencilerimiz şunu da bilmeli. Örneğin bir hal değişimi olayı gözleniyorsa buna hal değişimi entalpisi denir. Olayın ismi neyse gerçekleşen olay, entalpi onun ismini alıyor. Örneğin bir erime olayı gerçekleşiyorsa erime entalpisi, kaynama olayı gerçekleşiyorsa buharlaşma veya kaynama entalpisi, elektron koparılıyorsa elektron koparma veya iyonlaşma enerjisi diye tanımlanır.
Erime entalpisi.
Kısaca tepkimenin türü neyse entalpi de o ifadeyle tanımlanabilir.
Aynen öyle. Bazen de tabii bir tepkime aynı zamanda birden fazla entalpiye denk gelebiliyor.
Kesinlikle.
İlk tepkimemiz gibi değil mi hocam?
Hem yanma hem de oluşum olduğu gibi hocam.
Evet. Hem karbonun yanma entalpisidir hem de elementlerinden oluştuğu için karbondioksitin oluşum entalpisidir diyebiliriz. Arkadaşlar elementlerin en kararlı hallerinin standart oluşum entalpileri sıfır kabul edilir. Tabii bir elementin birden fazla durumu olabilir. Örneğin oksijen elementine bakalım. Oksijen gazı, oksijen sıvısı, oksijenin katısı, ozon gazı, oksijen gazı, bir de oksijenin -2 yani iyon durumu olabilir. Biz burada sadece birini sıfır kabul edeceğiz. Burada da en kararlı olan O2 gazını sıfır kabul etmiş oluyoruz. Tabi doğada arkadaşlar oksijen gazı ve ozon gazı bulunuyor ama biz burada oksijen gazını sıfır kabul ediyoruz. Ozonu sıfır kabul etmiyoruz. Neden hocam?
Çünkü daha çok bulunan hali kararlı hal olarak tanımlıyoruz hocam. Tıpkı bu allotrop olarak tanımlanan ifadelerdir. Bunun bir benzerini elmas ve grafitte de görebiliyoruz. Grafit zamanla elmasa dönüştüğü için grafit kömür dediğimiz yapı oluşum entalpisi sıfırdır. Fakat elmasınki sıfırdan farklıdır diyoruz. Yine bunların bir benzerini beyaz fosfor ve kırmızı fosforda görebiliyoruz. Beyaz fosforunki sıfır, kırmızı fosforunki sıfırdan farklı.
Farklı olabilir.
Veya rombik kükürtünki sıfır ama monoklinik kükürtünki sıfırdan farklıdır şeklinde allotroplarda da öğrencilerimizin karşısına çıkabiliyor. Bizim için kararlı olan hal doğada en fazla bulunan hal olarak öğrenci düşünebilir hocam.
Yani hangisi daha fazla bulunuyorsa o daha kararlıdır. Dolayısıyla kararlı olan entalpisi sıfırdır diyebiliyoruz.
Evet hocam.
Tabii arkadaşlar burada oksijen 25 santigrat derecede gaz olduğu için bu hali sıfırken örneğin demir elementine bakalım. Demir 25 santigrat derecede yani oda koşullarında ya da standart koşullarda katı halde bulunur. O halde demirin katı hali sıfıra eşittir. Gazı veya sıvısı sıfırdan farklıdır arkadaşlar. Yine iyon halindeki değerleri de yine sıfırdan farklıdır diyebiliriz. Peki hocam yani öğrenciler buradaki elementleri tek tek ezbere mi bilmesi gerekiyor?
Bilmesine gerek yok hocam. Zaten geçmiş yıllarda öğrendiği bazı temel bilgiler var. Nelerdir bunlar? Örneğin metaller civa hariç oda koşullarında katıdır. O halde herhangi bir metal örneği verilmişse ve katı hali belirtilmişse civa dışında onu belirtelim. Onu sıfır kabul ediyoruz. Ama civanın zaten oda koşullarında belirtilen fiziksel hali sıvı olduğu için Civanınki sıvı halde ise sıfır kabul ediyoruz.
Evet.
Veya ametaller farklı fiziksel hallerde bulunabiliyordu ama özellikle öğrencilerimizin karşısına çıkan kavramlara bakacak olursak oksijen gazı, azot gazı, bunun dışında flor ve klor gaz şeklinde bulunuyordu.
Evet. Evet.
Brom sıvı şeklinde bulunuyordu. İyot katı halde bulunuyordu. Karbon da katı halde bulunduğunu unutmaması gerekiyor.
Evet.
Bu hallerinki sıfırdır. Bunların dışında belirtilen fiziksel hal için sıfırdan farklıdır yorumunu yapabiliriz.
Biliriz. Peki. Peki. Arkadaşlar bir örnek sorumuz var. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinde tepkimenin entalpi değişimi ürünün molar oluşum entalpisine eşittir diye sormuş. Tabii arkadaşlar bir tepkimenin oluşum entalpisi olabilmesi için tepkimedeki bileşin elementlerinden meydana gelmesi gerekiyor. Tabii bu da yetmiyor. Elementlerin, yani girenlerdeki elementlerin en kararlı hallerinin sıfır olması da gerekiyor. Mesela birinci tepkimemize baktığımız zaman sodyum klorür oluşmuş ama sodyum iyonu ile klor iyonundan meydana geldiği için tepkimede açığa çıkan ısı sodyum klorürün oluşum entalpisine eşit değildir diyeceğiz. İkinci tepkimemizde de sodyum burada oluşum entalpisi sıfırdır ama buradaki klor gazının entalpisi sıfır olması gerekirken burada klor atomunu vermiş. Dolayısıyla bu sıfır değil. O yüzden bu tepkime de sodyum klorürün oluşum tepkimesi değildir diyeceğiz.
Burada öğrencilerimiz şunu da kabaca bilmeli değil mi hocam? Ametaller genellikle moleküler halde bulunur. Zaten klor burada bir halojen grubuydu.
Evet.
F2, Cl2, Br2 şeklinde moleküler halde bulunduğunu bilmeleri gerekiyor.
Evet, metaller tek atomlu, ametaller dediğiniz gibi moleküler halde bulunması gerekiyor. Üçüncü öncülümüze bakalım. Sodyum klorür burada gerçekten de elementlerinden oluşmuş. Yani sodyum katısından ve klor gazlarından meydana gelmiş. Ama yine de biz C kilojüle, daha doğrusu eksi C kilojülün sodyum klorün oluşum entalpisi olduğunu söyleyemiyoruz. Neden hocam?
Hocam çünkü orada 2 mol oluşmuş.
Evet.
Oluşum entalpisi molar olarak ifade edildiği için 1 mol geçerliydi.
Evet.
Ancak biz bunu o zaman C bölü 2 olarak tanımlayabiliriz.
Evet, o zaman sodyum klorürün oluşum entalpisi eksi C bölü 2'dir diyebiliriz. Tabi burada sorumuzda açığa çıkan enerji, daha doğrusu entalpi değişimi ürünün oluşum entalpisi midir? Hayır. Ama eksi C bölü 2 sodyum klorürün oluşum entalpisidir diyebiliriz. Son seçeneğimize bakalım arkadaşlar. Burada yine sodyum klorür 1 mol oluşmuş yine ve elementlerinden oluşmuş. Yani oluşum entalpileri sıfır olan elementlerinden meydana geldiği için sodyum klorürün molar oluşum entalpisi eksi D kilojüldür diyebiliriz. Ama diğer ifadelerdeki entalpi değişimi ürünün oluşum entalpisine eşit değildir diyeceğiz. Değil mi hocam?
Evet hocam, burada öğrencilerimiz şunu da bilmeli. Elementlerin baş katsayılarının bir önemi yok. Önemli olan 1 mol bileşik oluşması ve elementlerinden meydana gelmesi.
Meydana gelmesi ve o elementlerin de standart koşullarda sıfır olması gerekiyor.
Evet. Kesinlikle hocam.
Aynı dördüncü seçeneğimizdeki gibi.
Arkadaşlar oluşum entalpisinin formülü var burada. Bir tepkimenin entalpi değişimi. Daha önceki videomuzda da bahsetmiştik. Ürünlerin enerjileri toplamından girenlerin enerjileri toplamı çıkarılarak bulunuyor. Burada biraz daha ayrıntılı bir şekilde söyleyeceğiz. Ürünlerin oluşum entalpileri toplamından girenlerin oluşum entalpileri toplamı çıkarılarak tepkimenin entalpi değeri hesaplanabiliyor, değil mi hocam?
Evet hocam, ama öğrencilerimiz burada şuna dikkat etmesi gerekiyor. Elementel yapıların oluşum entalpisi standart koşullarda sıfırdı. Çünkü bazen tepkime denkleminde element belirtilebiliyor.
Evet.
Bu durumda öğrencilerimiz o bilgiyi bilmesi gerekiyor. Tepkimelerdeki tablolarda vermeyebiliyorlar onu.
Vermeyebiliyor ya da parantez içerisinde bahsetmeyebiliyorlar.
Tabii.
Elementlerin sıfır olduğunu orada belirtelim. Tabii arkadaşlar bir tepkimemiz var. Burada AX artı BY, CZ artı DT diye bir tepkimemiz var. Burada A, B, C'de katsayılarımız oluyor. Tabii ürünlerin oluşum entalpilerini hesaplarken katsayılarını da çarpıyoruz. Mesela Z'nin oluşum entalpisini C ile, T'nin oluşum entalpisini D ile çarpıp toplayıp ürünlerin oluşum entalpileri toplamını buluyoruz. Aynı şekilde girenlerin oluşum entalpilerini de bulurken yine A ve B katsayılarını X'in ve Y'nin oluşum entalpileriyle de çarpmayı unutmuyoruz diyelim. Evet, bununla ilgili arkadaşlar bir sorumuz var.
Bu sorunun benzerini analiz yayınlarında test 69 3.
CH4 gazının, evet buyurun hocam.
soru olarak öğrencilerimiz çözebilir bir benzer soruyu.
Evet, benzer soruyu oradan bulabilirler. Peki sorumuza bakalım. Metan gazının standart molar yanma entalpisini vermiş hocam bize. Eksi 192 kilokalori olduğuna göre CH4 gazının standart molar oluşum entalpisi kaç kilokaloridir diye sormuş. Tabii önce bir tepkimemizi yazalım. CH4 artı O2 CO2 artı H2O. Yani organik bir madde yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar değil mi hocam? Artı
Evet hocam, öğrenciler zaten organik bileşiklerin yanma reaksiyonlarını artık ezbere bilmesi gerekiyor. Çünkü sınavlarda bunun denklemleri verilmiyor ama bunun dışında bir tepkime denklemi kullanılıyorsa o tepkime denklemini hazır bir şekilde bize veriyor soruda.
hazır verilir. Aynen tepkimemizi denkleştirelim de aynı zamanda. Buraya 2 yazarsak bir de buraya 2 yazarsak tepkimemizi de denkleştirmiş olduk. Tabi metan gazının arkadaşlar yanma entalpisini verdiği için bu tepkimenin entalpi değişimi eksi 192 kilo kaloridir diyeceğiz. Şimdi delta H tepkime eşittir formülümüzü kullanalım. Ürünlerin oluşum entalpilerinden girenleri çıkaracağız. Burada ürünlerimiz karbondioksit. O zaman 1 çarpı delta HF karbondioksit artı 2 çarpı delta HF H2O diyeceğiz. Eksi Girenleri yazacağız. Katsayısı 1 olduğu için 1 çarpı delta H F CH4 artı 2 çarpı delta H F O2 diyeceğiz. Tabi bunları parantez içerisinde bize vermiş. Karbondioksit ve suyun standart molar oluşum entalpileri sırasıyla eksi 94 ve eksi 58 verilmiş. O halde bunları yerine yazıyoruz. Karbondioksitinki eksi 94, suyunki de eksi 58. Tabi bunları arkadaşlar katsayılarıyla da çarpıyoruz. Şöyle gösterelim. Eksi 1 çarpı buna x diyeceğiz. Değil mi hocam?
Evet hocam.
Artı bu element olduğu için biraz önce siz de söylediniz, yani soruda bahsetmez zaten.
Sıfır alıyoruz hocam.
2 çarpı 0 diyeceğiz. Burada gerekli işlemleri yaparsak tabi bunu da eksi 192 diyelim.
Eksi 18 hocam.
Çünkü tepkimenin entalpi değişimini biliyoruz.
Evet hocam.
Buradan x'i çekersek arkadaşlar eksi 18 kilo kalori olarak buluruz.
Eksi 18. Benim matematiğim iyidir hocam. O yüzden siz daha yazmadan söyleyebildim.
Yani cevabımız burada C şıkkı olacak diyoruz arkadaşlar. Evet, anahtar sorumuz 5.
Bu sorunun benzerinde test 70'te 9. soru olarak analiz yayınlarının soru bankasında öğrencilerimiz görebilir.
Evet, daha önceki videolarımızda potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiklerinden bahsetmiştik hocam. Burada girenlerin potansiyel enerjisi ürünlerinkinden büyük olduğu için bu nasıl bir tepkimedir?
Egzotermiktir hocam. Isı açığa çıkarmış.
Egzotermiktir. Evet, birinci öncülde endotermik dediği için biz bu öncüle yanlış diyeceğiz. XY2 gazının molar oluşum entalpisi eksi 70 kilojüldür. Şimdi tepkimedeki ısı değişimi ya da ürünler ile girenlerin arasındaki enerji değişimi bizim entalpi değişimimizi veriyor zaten. Buraya eksi 70 ya da daha doğrusu entalpi değişimine eksi 70 ya da buraya artı 70 kilo jül diyebiliriz değil mi hocam?
Evet hocam.
Dolayısıyla elementlerinden meydana geldiği için ve katsayısı 1 olduğu için XY2'nin molar oluşum entalpisi de eksi 70 kilojüldür diyebiliriz.
Kesinlikle hocam.
0,2 mol X2'nin yeterince Y2 ile tepkimesine en fazla şu kadar ısı açığa çıkar demiş. Şimdi arkadaşlar buraya 0,2 molümüzü yazarsak şuradaki 70 değeri X'in katsayısına yani 1 bölü 2'ye göredir. Yani bu kaç katına çıkmış oluyor? 0,4 katına mı çıkmış oluyor?
Evet hocam.
O zaman bu da 0,4 katına çıkacak. 70'i 0,4 ile çarptığımız zaman evet burası 28 kilojül olacaktır diyoruz.
28 hocam. O zaman şunu kullandık. Kimyasal bir tepkime herhangi bir sayıyla çarpılır veya bölünüyorsa delta H veya yani enerji değeri de aynı şekilde etkilenir ifadesini kullandık. Burada söyleyebiliriz değil mi hocam?
Aynen öyle hocam. Yani Dediğiniz gibi bir katsayıyla çarptığımız zaman entalpi değişimini de o sayıyla çarpıyoruz. Ki bunu 0,4 ile çarptığımızı düşünürsek değil mi?
Enerjiyi de 0,4 ile çarpmış olduk.
Bunu da 0,4 ile çarptığımız zaman o da 28 olur. Burada bir şey daha açıklamak istiyorum. Burada artı 28 kilojül ısı açığa çıkar.
Enerji negatif olmaz hocam. Açığa çıkan enerji kısmı.
Evet, geçen derslerimizde de bunu söylemiştik.
Evet.
Burada entalpi değişimi eksi 70'tir ama açığa çıkan ısı, şu alttaki tepkime için söylüyorum, artı 70 kilojüldür şeklinde söyleyebiliriz.
Buradaki için o zaman 0,2 moldaki tepkime entalpisi deseydi eksi 28 kilojül şeklinde ifade ediyoruz.
Aynen öyle. Yani burada 0,2 mol X'in yeterince Y2 ile tepkimesindeki entalpi değişimi ne kadardır diye sorsaydı eksi 28 kilojül diyecektik. Dolayısıyla cevabımız doğruyu sormuş bizden. 2 ve 3 yani D şıkkı olacak. Evet, yine oluşum entalpisi ile ilgili bir başka anahtar sorumuz 6. soru.
Hocam test 69 ikinci soru olarak öğrenci arkadaşlarımız bu soruyu görebilirler soru bankamızda.
Benzerini görebilirler değil mi? Şimdi tepkimesinin entalpi değişimi delta H'ı eksi 285 kilojül bölü mol olarak verilmiş. 82,5 gram PX3 yandığında 171 kilojül enerji açığa çıktığına göre X'in atom ağırlığı nedir diye bir soru sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar 285 kilojül PX3'ün katsayısıyla yani 1 molüyle orantılıdır. O halde 1 mol PX3'e yani 31 artı 3x dersek, yani P'nin 31 olduğunu söylemiş, gram tabi. Bu ne kadar? 285 kilojüle denk geliyor. O halde 82,5 gram PX3 yandığında da 171 kilojül ısı açığa çıkaracaktır. Burada doğru orantı yapacağız. İçler dışlar tepkimesini yaparsak buradan da 35,5 bulmuş olacağız.
İkisi 35,5 hocam. Matematik benden sorulur.
Tabii bunu bu şekilde işlemini yapmıyoruz. Gerekli işlemler yapıldığı zaman X'in bu değere sahip olduğunu <laughs> buluruz aynen.
Öğrencilerimiz biliyor hocam, artık onu yaparlar.
Peki arkadaşlar, gelelim yine oluşum entalpisi ile ilgili 7. sorumuza.
Test 74. soru olarak analiz yayınlarında bu soruyu muadilini görebilirler.
Görebiliriz. Evet. Şimdi burada da arkadaşlar yine bir tepkime verilmiş. Hidrojen gazı ile oksijen gazının tepkimesinden suyun oluşum tepkimesini vermiş. Tepkimesi gerçekleştiği sırada 14,3 kilojül ısı açığa çıkıyormuş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. Harcanan oksijen gazı miktarı 0,8 gramdır demiş. Yine deminki oran orantımızı kurabiliriz. Yine 286 oksijenin yarım molüne eşittir.
16 gram yani.
Yani evet, yarım molü yani 1 bölü 2 mol O2 yani 16 gramdır. Ki bu ne kadarlık bir enerji açığa çıkarıyor?
286 kilojül hocam.
286 kilojülmüş. Bizden 3 kilojüle karşılık gelen oksijen miktarını soruyor.
0,8 hocam.
Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak evet 0,8 gram buluruz.
Matematiğim iyidir.
Yani bu öncülümüz o zaman doğru. Aynı şeyi ikinci öncül için de yapabiliriz. 0,9 gram su oluşmuştur diye soruyor. 286 gram kilojül suyun yine 1 molüne.
1 mol. 18 gram yani.
Aynen 1 mol suyumuz 18 gramdır ki 18 grama karşılık gelen miktar 286 kilojüldür. Buna göre 14,3 kilojül kaç gram suya denk gelir diye.
Yine 0,9 hocam bu kez.
Evet, buradan da 0,9 gramı bulmuş oluruz.
Matematik benden soruluyor.
Dolayısıyla bu öncülümüz de doğrudur diyeceğiz. Harcanan H2 gazı normal koşullar altında 1,12 litre hacim kaplar diye sormuş. Şimdi 286 kilojül hidrojenin 1 molüyle orantılıdır. O halde onu da şöyle yapalım. 1 mol H2, tabi bu sefer gram değil litre sorduğu için.
Fark etmez hocam. Normal koşullarda 22,4 litreydi biliyoruz buna.
Evet, 22,4 litresi 286 ise yine 14,3 kilojül ısı açığa çıkması için ne kadar, kaç litre hidrojen gazı harcanmalıdır?
O da 1,12 ediyor hocam.
Evet, buradan da 1,12 litreyi bulmuş oluruz. Yani bu öncülümüz de doğru. Yani cevabımız burada E şıkkı olacak. Değil mi hocam? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.